Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İletişim Başkanlığı'na bağlı Dezenformasyonla Mücadele Merkezi, bazı basın yayın ve sosyal medya hesapları tarafından Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek hakkında ortaya atılan istifa iddiasına dair açıklama yaptı. Bakan Şimşek'in, iki hafta önce Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'a istifasını verdiği ancak istekleri yerine getirilince bu istifadan vazgeçtiği ileri sürülmüştü. Bu tür asılsız iddialara itibar edilememesi gerektiği belirtilen Dezenformasyonla Mücadele Merkezi açıklamasında, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, göreve geldiği günden itibaren çalışmalarını aralıksız sürdürmektedir. Piyasalarda tedirginlik ve güvensizlik oluşturmaya yönelik kasıtlı bir şekilde dolaşıma sokulan dezenformatif haberlere itibar etmeyiniz. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, görevinden istifa etmek istedi, iddiası doğru değildir, denildi.